Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbim gecemizi hayırlara vesile kılsın. Öğrendiklerimizle amel etmeyi ve hayatımıza ihlaslı bir şekilde katıp Kur'an'la, sünnetle anlam vermeyi hepimize lütfetsin. İstikametten bizleri ayırmasın lütfen Cenab-ı Allah. Son anımızda kelime-i şehadetle, kelime-i tevhidle taçlandırmayı hepimize, bütün Müslümanlara nasip etsin. Değerli kardeşlerim, önce metinden bir bahir okuyayım. Ondan sonra gerekli açıklamaları, şerhi yapmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sıfatuhu külluha fil ezeli bi hilafi sıfatil mahlukin. Cenab-ı Allah'ın bütün sıfatları ezelidir. Mahlukatın sıfatlarının hilafına, aksine olarak. Mahlukatın, yaratılmışların sıfatlarının, niteliklerinin aksine olarak Cenab-ı Allah'ın bütün sıfatları ezelidir. Aklımıza ne geliyorsa vücut, kıdem, baka, vahdaniyet, muhalefetül havadis, kıyam bi nefsihi, hayat, ilim, semi, basar, kudret, irade, kelam, tekvin, bütün bu sıfatlar Cenab-ı Allah'ın ezeli olan sıfatlarıdır. Bunların hiçbirisi haşa sonradan meydana gelmiş değildir. Sonradan olmak mahlukata ait olan bir niteliktir. Cenab-ı Allah için muhaldir. Cenab-ı Allah ya'lemu la ke'ilmina. Allah bilir ama onun bilmesi bizim ilmimiz, bizim bilmemiz gibi değildir. Ve yakdiru la kekudretine. Allah'ın her şeye gücü yeter. Kudreti mutlaktır ama onun gücünün yetmesi bizim gücümüzün yetmesi gibi değildir. Ve yara, Cenab-ı Allah her şeyi görür. La keruyetine. Cenab-ı Allah'ın görmesi bizim görmemiz gibi de değildir. Ve yetekellemu la kekelamine. Cenab-ı Allah konuşur. Fakat Cenab-ı Allah'ın konuşması bizim konuşmamız gibi değildir. Ve yesme'u la kesem'ine. Cenab-ı Allah işitir ama bizim işitmemiz gibi değildir. Nahnu netekellemu bil alat vel hurufi. Biz aletlerle ve aynı zamanda harflerle konuşuruz. Vallahu Teala yetekellemu bila aletin ve la hurufin. Cenab-ı Allah ise aletsiz olarak herhangi bir harfe muhtaç olmaksızın Cenab-ı Allah konuşur. Yani sonradan yaratılmışların muhtaç olduğu konuşmada bir takım alet, edevat veya da diyelim ki harfler, ses neyse, yani ağzımızdan çıkan sesler bütün bunlara muhtaçtır. Cenab-ı Allah bütün bunlardan münezzehtir. Vel hurufu mahlukatun. Harfler yaratılmıştır. Ve kelamullahi Teala gayru mahlukin. Cenab-ı Allah'ın kelam sıfatı ise, kelamı ise mahluk değildir. Onun tecellisi olan Kur'an'da mahluk değildir.
Ve huve şey'un la kel eşyayı. Allah şeydir. Yani Allah'a şey denebilir ama Cenab-ı Allah diğer şeyler gibi değildir. Burada ve mâne şeyi tarif ediyor müellif. İmam Ebu Hanife Rahimahullah Hazretleri tarif ediyor. Eşşey'u es-sâbitu bile cismi. Herhangi bir cisim olmaksızın, cisme muhtaç olmaksızın var olan demektir. Ve lâ cevherin ve lâ araz. Herhangi bir araza, cevhere, cisme muhtaç olmaksızın var olana denir. Cenab-ı Allah cevher değildir, cisim değildir, araz değildir. Bütün bunlar olmaksızın, bunlardan birisi olmaksızın Cenab-ı Allah araz olmaksızın, cevher olmaksızın, cisim olmaksızın mutlak anlamda vardır. Varlığı sabittir. Ve lâ hadde lehu, Cenab-ı Allah için herhangi bir nihayet, herhangi bir sınır, ilmi için, zatı için, varlığı için, sıfatları için, esması için bir nihayet yoktur. Ve lâ dudde lehu, Cenab-ı Allah'ın zıttı, karşıtı da söz konusu değildir. Yani hiçbir varlık Cenab-ı Allah'ın zıttı değildir. Ve lâ nidde lehu, Cenab-ı Allah'ın asla ve asla dengi yoktur. Ve lâ misle lehu, Cenab-ı Allah'ın bir benzeri de bir müteşabihi de asla ve asla söz konusu değildir. Şimdi değerli kardeşlerim, bu yani metinden de okuyoruz ki aklımızda kalsın. Ondan sonra gerekli açıklamalar yapmış olacağız. Şimdi metne dönecek olursak tekrar ve sıfatu kulluha fil ezel bi hilafi sıfatil mahlukin, mahlukatın sıfatlarının aksine olarak Cenab-ı Allah ezelidir ve bütün hem zatında hem sıfatlarında hem de esmasında Cenab-ı Allah'ın ezeli olduğu burada işaret ediyor. Cenab-ı Allah ezelidir ve aynı zamanda ebedidir. Biz bunu ezeli derken mutlak anlamda Cenab-ı Allah'ın kıdem sıfatıyla anlatıyoruz. Öyle bir kıdem sıfatı var ki kendisinden önce herhangi bir varlık asla ve asla söz konusu değildir. Ebedidir ve Cenab-ı Allah için herhangi bir şekilde varlığıyla alakalı bir sınır veyahut da haşa bir ömür tayin etmek asla ve asla söz konusu değil. Onun için biz Cenab-ı Allah'la ilgili düşüncelerimizi, bilgilerimizi Kur'an-ı Kerim'den alırız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrendiğini, Cenab-ı Allah'tan öğrendiğini bize anlatmasından anlarız. Ama bu konuda herhangi bir algıya veyahut da tasavvura girmeyiz. Çünkü tasavvur ve algıdan biz eşya alemiyle çevrildiğimiz için Cenab-ı Allah'ı yaratılmışlara, sonradan olanlara benzetiriz ki Allah hakkında böyle bir şey düşünmek haramdır. Ve Cenab-ı Allah için bu bağlamda herhangi bir cisim, herhangi bir efendim Cenab-ı Allah ile alakalı teşbihte bulunmak, sonradan olanlara benzetmek, bu konuda tevakkuf etmek bile küfürdür. Biz bütün bunlardan Cenab-ı Allah'a sığınırız. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de kendisini nasıl anlattıysa öyle biliriz. Onun zatı hakkında asla düşünmeyiz ama biz onun nimetlerini düşünürüz ve Allah'ın bize vermiş olduğu eserler üzerinde, yaratmış olduğu mahlukat üzerinde uzun uzun düşünürüz.
Bütün bunlardan Cenab-ı Allah'ın mahlukatını düşünmek suretiyle eserle müessir arasında ilgi kurarak onun azametini her zaman için tekbir ederiz. Ya'lemu lâ ke ilmine. Cenab-ı Allah alimdir. Fakat Cenab-ı Allah'ın ilmi, efendim Cenab-ı Allah alimdir. Cenab-ı Allah her şeyi bilir. Fakat onun ilmi bizim bilmemiz gibi, bizim ilmimiz gibi değildir. Biz ilim elde ederken birçok şeye muhtaç oluruz. İlimle ilgili kaynaklarımız falan var. Fakat Cenab-ı Allah'ı Kur'an-ı Kerim'den de alim olduğunu iyi öğrenmemiz gerekir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Cenab-ı Allah kendisini iki isim böyle ilim konusunda iki isimle tanıtmıştır. Esma-i Hüsna'dan. Bir El-Alim Celle Celaluhu diye geçmekte ve bir de El-Alim bir ismi fail olarak, ismi fail formunda, bir de sıfatı müşebbehe formunda var. Tabii ki bunlarda incelikler var. Bu inceliklerde Cenab-ı Allah'ın ilminin hem mutlaklığına, hem devamlılığına, hem de ilminde herhangi bir şeye muhtaç olmayışına bu kelimeler aynı zamanda delalet etmektedir. Ya Cenab-ı Allah kendisini ilim bakımından Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim o kadar güzel anlatmış ki biz her gün tesbihatta Ayet-el Kürsi'yi okuyoruz. Orada nasıl bir ifade geçiyordu? Bakara suresinin 255. Ayet-i kerimesinde يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Yani يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ, bu bir deyimdir ve bunun tam karşılığı olarak bir çeviri yapacak olursak deyim anlamından hareket etmek suretiyle şu manayı vermemiz gerekir. Cenab-ı Allah olmuşu ve olacağı, şu anda yaptığımızı ve gelecekte yapacağımızı, yani hem olmuşu hem de olacağı her şeyi bütün detaylarıyla, teferruatıyla bilir. Bu bağlamda وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Onun ilmini herhangi bir varlığın ihata etmesi asla ve asla söz konusu değildir. Ama Allah dilediği varlıklara ilmindeki bir takım sırları, bir takım gizlilikleri açmak suretiyle olayların, hadiselerin hikmetini, arka bir planını, sebeplerini bizim bilmediğimiz şeyleri gösterebilir. Bunu Cebrail Aleyhisselam'a, Mikail Aleyhisselam'a, Azrail Aleyhisselam'a, İsrafil Aleyhisselam'a yaptığı gibi peygamberlerinden de, yani peygamberlerine de bildirebilir Cenab-ı Allah. Yani bir hadiseyi yaratırken onunla ilgili hikmetleri en çok onlar bilirler. Onlara bildirmiştir Cenab-ı Allah.
Biz bunları bilemeyebiliriz, bilmiyoruz. Ve bu bağlamda Kur'an-ı Kerim'de malum Kehf suresine baktığımız zaman Hızır kıssasını, özellikle Musa Aleyhisselam'la Hızır kıssasını, yani Salih kul kıssasını okumanızı öneririm. Orada ne var? Orada işte Cenab-ı Allah'ın kendisine katından ilim verdiği bir salih kuldan bahsediliyor. Bu salih kulu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde Hızır olarak anlatmıştır. Başından Hz. Musa aleyhisselamla beraber refakatinde 3 tane önemli hadise geçiyor. Cenab-ı Allah Hz. Musa aleyhisselam o işin iç yüzünü bildirmemiştir peygamber olmasına rağmen. Ama öyle durumlarda vardır ki Musa aleyhisselama bildirip iç yüzünü, hikmetini başka varlıklara, Hızır'a ya da diğerlerine bildirmedikleri de var. Orada durum onu gerektirmiştir. Ve Cenab-ı Allah burada hadisenin iç yüzünü demek ki bazen dilediği salih kullara, peygamberlerine, meleklerine, velilerine bildirebilir. Onlara bildirmiş olduğu şeyler haşa Cenab-ı Allah'ın ilminden herhangi bir şey eksiltmez. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın tabii ki ilmiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime var. Bu ayetlerin benim için en önemlilerinden birisi, zaman zaman sizlere de söylüyorum, sizin de öğrenmenizi, ezberlemenizi öneririm. En'am suresinin 58. ayet-i kerimesidir. Öyle bir ayet-i kerime ki bu ayeti okuyup da dehşete düşmemek, bu ayeti okuyup da Cenab-ı Allah'ın azametini anlamamak, Cenab-ı Allah'a secde etmemek, mutlak anlamda onun ilah olduğunu bilip itaat etmemek mümkün değil. Rabbimiz çok mükemmel bir şekilde anlatıyor. Rabbimiz daha doğrusu kendisini bu ayette anlatıyor. Ne buyurulmuş 59. ayette? Bismillahirrahmanirrahim. Ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemuha illa hu. Gaybın bütün anahtarları, bütün bilgileri Cenab-ı Allah'ın katındadır ve gayba ait bilgileri sadece ve sadece Allah bilir. Bunun altını özellikle çizmek gerekir. Demek ki gaybın anahtarları Cenab-ı Allah'ın huzuru, Cenab-ı Allah'ın katındadır ve gaybın anahtarlarını Cenab-ı Allah'tan başka hiçbir kimse açamaz ve gaybın bilgisi sadece Allah'ın katındadır. Onun için bize nedir? Meşhur bir söz haline gelmiştir. La ya'lemul gaybe illallah deriz. Çok imani bir ifade, itikadi bir ifade. Bu söze bir anlamda kilitlenmemiz gerekir. Gaybı Allah'tan başka hiçbir kimse bilemez. Devam ediyor. Ve ya'lemu mâ fil berri vel bahr. Cenab-ı Allah denizlerde olanları, okyanusların o dibindeki solucanlara kadar, içerisindeki böceklere kadar aklımıza ne geliyorsa bütün bunları Cenab-ı Allah denizin dibinde olan şeyleri de bilir ve beraberinde Cenab-ı Allah karada olan şeyleri de, karadaki bütün varlıkları da bütün detaylarıyla, teferruatlarıyla bilmektedir. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا.
Ben bu ayetin bu kısmına hani bazen derler ölüyorum diye. Yani ölüyorum diyeceğim bir ifade. Yeryüzündeki herhangi bir ağacın üzerindeki bir yaprak bile Cenab-ı Allah'ın izni olmadan, müsaadesi olmadan onun bilgisinin dışında düşmez. Şimdi içimizde diyelim buradan da hani gözüküyor. Tarımcı kardeşlerimiz, ziraatçı kardeşlerimiz var, bağ bahçe bilen kardeşlerimiz var. Dünyayı şöyle gözünüzün önüne getirin. Daha böyle Sibirya'daki ormanlardan tutun da Amazon'daki ormanlara kadar tüm bunları gözünüzün önünde bulundursun. Cenab-ı Allah bir şey resmediyor. Oradaki herhangi bir ağacın veya ağaçlardan bir tek iğne düşecek olursa, yaprak düşecek olursa Cenab-ı Allah'ın ilmi dahilinde düşüyor. Bu Cenab-ı Allah'ın tekile ve tikele ne kadar vakıf olduğunun bir ifadesi. Bunun biraz daha açılımını söyleyeceğim biraz sonra. وَلَا حَبَّةٍ ف۪ي ظُلْمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا ف۪ي كِتَابٍ مُب۪ينٍ. Yerin derinliklerindeki, karanlıklarındaki bir tanenin ne olacağını, nasıl büyüyeceğini, nasıl çıkacağını, onun gelişme süreçlerini Cenab-ı Allah bilir. Yaş ve kuru, yani bütün varlıklar neyse aklınıza gelen Cenab-ı Allah katında apaçık bir kitabın içerisinde kayda girmiştir. Bu ayet Cenab-ı Allah'ın ilminin mutlaklığını bize çok dehşet bir şekilde anlatmaktadır. Rabbimizin ilminin sonsuzluğunu, mutlaklığını çok güzel anlatıyor. Onun için de bizim bu ayetleri çok güzel bir şekilde anlamamız, kavramamız gerekir. Bu bağlamda yine Allah'ın ilminin sonsuzluğuyla alakalı olarak, Cenab-ı Allah'ın ilminin sonsuzluğuyla alakalı aklımızda kalsın, bu ayette kalsın. Birisi Kehf suresinin 109. ayeti, birisi de Lokman suresinin 27. ayeti. Ben şimdi Lokman suresinin 27. ayetinden 27. ayetini okuyacağım. وَلَوْ اَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Yeryüzündeki bütün ağaçlar kalem olsa ve yedi denizde böyle birbirine bir defa daha böyle eklenmek suretiyle bunlar da mürekkep olup Cenab-ı Allah'ın kelimeleri yazılmak istenseydi ağaçlar biterdi, mürekkepler biterdi. Bu okyanuslar mürekkep, ağaçlar kalem olsa bütün bunlar biterdi. Ama mâ nefidet kelimatullah, Allah'ın ilmi, bak Allah'ın ilmi, Allah'ın kelimeleri asla ve asla bitmez. İnnallâhe azizun hakim. Cenab-ı Allah azizdir, Cenab-ı Allah hakimdir. Böyle gelmiş. Onun için bu çok önemli bir şey.
Yine Cenab-ı Allah'ın bilgisi hem var olana hem de maduma da taalluk eder. Bu ne demektir? Cenab-ı Allah varı var olarak bilir. Cenab-ı Allah madumu da yoku da yok olarak bilmektedir. Hatta bizim içimizden geçenleri de Cenab-ı Allah bilir. Kur'an'da bu konuyla ilgili çok ayet var. Bu ayetler aynı zamanda yani bu tasavvuf dilindeki murakabeyi açmak için de çok önemlidir. Hadid suresinin 6. ayetine bakabilirsin. Orada şu ifade önemli. Bizim için çok önemli delil olması bakımından. İnna Allaha alimun bidâtis sudur. Cenab-ı Allah içinizden geçenleri, bak içimizden geçiyor. Herhangi bir fiile dönüşmemiştir. Biz onu düşünüyoruz. Allah bizim içimizdeki düşünce olan şeyler, fiiliyata geçmeyen, henüz kuvve halinde olmayan şeyleri bile Cenab-ı Allah bilmekte. Bu Allah'ın ilminin sonsuzluğunu göstermektedir. Ve yine Cenab-ı Allah tabii ki bu sonsuz ilmiyle kendisini bize tanıtmış ve biz Allah'ı bu şekilde bilecek olursak ilmiyle en böyle anlamlı, geniş bir şekilde, delilli bir şekilde bilecek olursak ona olan imanımızda yakin kazanır. Bu bağlamda şunu söylemek isterim. Hani bir ara birçok defa tartışıldı. Efendim işte Cenab-ı Allah efendim işte o kaba ifadeyi kullanacağım biraz daha otursun diye. Kalktı bir öğretim üyesi ne dedi? Allah benim evleneceğim kadını bilmez gibi laflar etti. Bunlar tarihin çöplüğündeki eskimiş sözler, orijinal bir şey değildir. Bunu kim söyledi? Aristo söyledi. Allah tekilleri ve tikelleri bilemez diye o söyledi. Bunu kim söyledi? Efendim bizim İslam dünyası içerisinde baktığımızda Mutezile kelamcılarından Nazzam söyledi, Cahız söyledi. Ne dedi Nazzam? Haşa, Allah tekilleri bilemez. Allah tikelleri bilemez. Çünkü Allah ilk muharriktir dedi. Mutezile kelamcılarından bu söylediklerim. İlk muharrik derken neyi kastediyoruz? İşte alem durağan vaziyetteydi. Cenab-ı Allah bir çalar saat düşünün. Çalar saat gibi yani alemi yarattı, işler hale bıraktı. İşler hale bıraktıktan sonra kendi artık alemi yani denetlemiyor bir yandan. Alemi kendi haline bıraktı. Yani saati kurdu, çalıştı, kendi haline bıraktı. Halbuki Cenab-ı Allah'ın böyle yapmadığına dair Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce delil var. Cenab-ı Allah'ın Er-Rab ismi zaten buna mugayirdir. İnsan başıboş olarak yaratılacağını mı zannediyor? Cenab-ı Allah her an bir iştedir şeklindeki bütün ayetleri getirecek olsak bu delilin ne kadar kötü olduğunu anlarız. Ama bunu felsefecilerden ödünç olarak almışlardır. Neticede bu farklı bir forma geldi. Farklı forma, yani İslam dünyasındaki bizim kelamcılardan da katılanlar oldu. Allah tekilleri tikelleri bilemez diye Mutezile'den de katılan oldu. Modern dönemlerde, bugünlerde de yine bazı ilahiyatçı akademisyenlerden haşa Cenab-ı Allah'ın tekilleri bilemediğine dair, bilemeyeceğine dair görüş sadır oldu. Bu Cenab-ı Allah için bir nakısa ortaya koymaktır. Sonucunu söyleyeyim. Mutlak anlamda insanı küfre götürür. Çok tehlikeli bir ifadedir. Haşa, Allah tekili bilemez, Allah tikeli bilemez diyen bir insan kafir olur. Bundan istiğfar etmek, tövbe etmek, bu konudaki batıl olan görüşünden rücu etmek, imanını tekrar ıslah etmek, istikamet üzerinde olmak ve o konudaki cehaletini gidermek, cehaletini giderdikten sonra kimler ifsad ettiyse ifsad ettiklerini ıslah etmesi gerekir. Bunun tevbesi bu şekildedir. Yani bunu söyleyen insan arz ettiğimiz gibi yani güya bir fıkıh profesörü olarak söyledi ama hiç olmazsa bir muhabereye katılıp hakkı teslim ederek sonra evet yanıldım, tövbe ediyorum diye kendi tövbesini söyledi ama bugün hala topluma baktığımız zaman bu şekildeki batıl düşüncelere angaja olmuş insanlar vardır. Şimdi Cenab-ı Allah bilir dedik. Bak mutlak alimdir Cenab-ı Allah ve biz de tabii ki biliyoruz bir şeyler ama bizim bildiklerimiz neyle oluyor? Bizim bildiklerimiz aletler vasıtasıyla oluyor. Bizim bildiklerimiz harfler vasıtasıyla oluyor. Ve bu çerçevede bu epistemoloji ile alakalı olan bir şeydir. Neyi kastediyorum burada epistemolojiyle? Bir bilgi kuramından, bilginin kaynaklarından eskiden beri üzerinde durulmuş. Bizim için yani bilginin kaynakları, ilmin kaynakları üzerinde duracak olursak farklı bir ifade de kullanmamız gerekir. Yani kullanacağım farklı ifade şu. İslami açıdan bilginin kaynakları geniş bir zemine oturur, tabana oturur. Bundan dolayı da Müslümanların elde etmiş olduğu bilgiye göre hayatlarında taassup, hayatlarında cehalet, hayatlarında kötü körü körünelik, hayatlarında aynı zamanda bağnazlık olmaz. Örnekler vereceğim. Yalnız şunu söyleyeyim. Bizim ilmimiz hadistir. Sonradan olmuştur. Bunu bir kabul etmemiz lazım. Bu bütün insanlar için geçerlidir. Kur'an-ı Kerim açısından bu düşünceyi temellendirecek olursa, keşke bu düşüncelerimiz felsefe kitaplarına falan yansısa, yani filozofların anlattığı işte o bilgi kaynakları epistemoloji yerine, yani Müslümanlar kendi felsefelerini yazmak suretiyle bunu Kur'an'dan, sünnetten delillendirecek olsalar ve öğrenciye böyle bir felsefe kitabı verilecek olsa mesela daha iyi bir şekilde anlaşılır. Bu niye bağlıdır? Müslümanların hayata mutlak anlamda hakim olmaları, iktidar olmalarıyla beraber bir şeydir. Yani bir tarafta moderniteye teslim olup öbür tarafta bu benim söylediğim şeyleri söylediğiniz zaman insanlar bunlara karşı bilimsel değildir diye karşı çıkabilmektedirler. Halbuki kendi anlatmış olduklarının hiçbir ilmi temeli de söz konusu değil. Tamamen taklide ve eskiden filozofların çürütmüş olduğu batıl şeylere dayanmaktadır. Şimdi bizim bilgimizin sonradan olduğuna dair en önemli ayetlerden bir tanesi Bakara suresinin 30. ayeti. 30. ayette ne buyruluyor? Ve alleme Adem'el esma'e külleha. Cenab-ı Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Şimdi bizim hani mealleriyle yetinmememiz lazım. Burada esma kelimesi anahtar kavramdır. Onun üzerinde tefsirde yoğunlaşmak gerekir. Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor. Meleklere efendim yaratmış olduğu bu varlığın üstünlüğünü, yüceliğini kabul etmelerini söylüyor. Fakat melekler tabi bunu kabul ederlerken şeytan, iblis itiraz ediyor. Kabul etmiyor. Cenab-ı Allah melekler de işin hikmetini sormak istiyorlar. Yani Ya Rabbi yeryüzünde kan dökecek birini mi yaratacaksın ifadesinde. Burada herhangi bir itiraz yok. Melek itiraz edemez. Hikmetini soruyor, arka planını soruyor. Cenab-ı Allah da Adem Aleyhisselam'a bütün esmayı öğretiyor. Burada esmadan kasıt ne? Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam'ı eşyanın bilgisiyle, varlıkların bilgisiyle donatıyor. Dünyanın içerisinde ne varsa efendim, bütün bunları Adem Aleyhisselam'a öğretiyor, varlıkları öğretiyor, melekutunu gösteriyor, öğretiyor ve bu konuda meleklerle onları Adem Aleyhisselam'ı imtihana çektiğinde Adem Aleyhisselam bütün bunları cevaplandırıp melekler bunlara cevap veremiyor. Ama Adem Aleyhisselam burada çamurdan yaratıldı, sonradan oldu ve zihni bomboş bir şekilde meydana geldi. Onu bilgiyle donatan kimdir? Cenab-ı Allah'tır. Yani bizim ilmimiz bu bağlamda kesbidir. Allah tarafından yani Adem Aleyhisselam'a verilen vehbi ama o eşya hakkındaki bilgiler onların eşyanın özünde olduğu için biz onlar üzerinde çalışarak, gayret ederek, kesbederek bilgi öğreniriz. Ve bu bağlamda Alak suresinin 5. ayetine bakıyoruz. Orada ne buyuruyor? Ve allemel insane mâ lem ya'lem. Allah insana bilmediklerini öğretti. Bilmediği şeyleri öğretti. İnsan yani Sokrat'ın söylediği gibi, Aristo'nun ifade ettiği gibi veya hocası Eflatun'un ifade ettiği gibi dünyaya doğuştan bilgili gelmiyor. Bizim için imani itikadi açıdan söylüyorum. Allemel insane mâ lem ya'lem. Bilmediklerini öğretti. Hatta bilgi kuramında yani Müslümanların böyle bilgiyle alakalı en iyi bilmesi gereken, bilgi kaynağıyla alakalı en iyi bilmesi gereken ayetlerden bir tanesi Nahl suresinin 78. ayetidir. 78. ayeti okuyorum. Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum la ta'lemune şey'en. Siz analarınızın karnından Cenab-ı Allah sizi hiçbir şey bilmediğiniz halde çıkardı. Bu çok önemli bir ayet.
Bunu böyle kafamıza kodlamamız gereken bir ayettir. Biz bu ayeti iyi bilirsek, çocuklarımıza iyi öğretecek olursak çocuklarımızın pozitivist, çocuklarımızın sansualist, çocuklarımızın empirik, efendim çocuklarımızın daha başka bir takım felsefi fikirleri dinleştirmesini de önlemiş oluruz. Biz bileceğiz, onlara da öğreteceğiz. Vallahu ahracekum min buduni ummahatikum la ta'lemune şeyen. Cenab-ı Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmediğiniz halde çıkardı. Ve biz bilgiyi bilgisiz olarak dünyaya geliyoruz. Daha sonra da Cenab-ı Allah bize nasıl öğrenmemiz gerekir bunları göstermiştir. Yani burada bilginin kaynakları devreye giriyor. İmam Ebu Hanife dedi ya'lemu la ke'ilmine. Allah bilir ama Allah'ın bilgisi bizim bilgimiz gibi değildir. Allah bilir, alimdir ama Allah'ın ilmi bizimki gibi değildir. Biz aletlerle ve benzeri şeylerle yapıyoruz. Bizimki kesbidir, hadistir. Cenab-ı Allah'ın bilgisi ise mutlaktır, kadimdir. O bağlamda değerlendirmemiz gerekir. Bizim için bilginin üç tane kaynağı var. Bunları unutmamamız gerekir. Bunlar üzerinde biraz çok da durmamız gerekir. Birinci olarak akıl. Bilginin en yani temel kaynaklarından bir tanesi akıldır. İslam uleması bunun üzerinde durmuştur. Herhangi bir sorun yoktur. Akıl şer'i tekliflerin kabıdır aynı zamanda. Ahzab suresinin 72. ayetindeki emanet de buna delalet eder. Müfessirlerin birçoğu böyle demiştir. Ayeti hatırlayacak olursak Estağfirullah inna aradnel emanete ales semavati vel ard. Biz emaneti yere göğe arz ettik. Böyle devam ediyor. Dağlara arz ettik. Şimdi buradaki emanet birinci anlamda akıl, emaneti şer'i teklifler şeklinde yorumlayanlar da var. Biz ikisini meczedebiliriz. İkisini birleştirecek olursak ne diyoruz burada? Şer'i teklifler ancak akılda muhafaza edilebilir. Dolayısıyla şer'i teklifler, akıl şer'i tekliflerin mahallidir. Biz akıl vasıtasıyla bilgi de elde ediniriz. Tabii aklın mütekaddimin ve müteahhirin dediğimiz ulemaya göre ayrı ayrı tarifler var. Yani daraltmak istemiyorum. İkinci olarak bilgi kaynağı havası selime, selim duyu organları. Fakat burada bir şeyi atladım, özür dilerim. Burada akıldan kasıt selim akıldır. Bak, selim akıldır. Selim akıl yani fıtratını koruyan, kirlenmemiş, bozulmamış, herhangi bir şekilde fesada uğramamış, zulme medar olmamış, kararmamış olan akıl için ifade edilir. Bir anlamda fıtratla sanki eş anlamlı gibi selim akıl ifadesini bizim kelam kitaplarımızda, yeni din kültürü kitaplarımızda bilgi kaynakları anlatırken sadece akıl denmekte. Evet, akıl da burada selim akıl. Şimdi duyu organları içinde selim duyu organları, yani 5 duyu organı, bunlar vasıtasıyla bilgi elde edilir.
Üçüncü olarak da haberi sadık. Haberi sadığı ikiye ayırıyoruz. Bir mütevatir haber diyoruz. İkinci olarak da buradaki haberi sadık haberi Resul'dür. İsterseniz burada kalalım. Çünkü tam yarım saat oldu şimdi. İleriye gitmeyelim. Bununla alakalı bilgi kaynaklarıyla alakalı özellikle haberi Resul'le alakalı diyeceğimiz şeyler var. Aceleye getirecek olursak arz ettiğim gibi bunlar kaybolur. Bunların özellikle kaybolmasını istemediğimden dolayı burada dersi hitam bulduruyorum. İnşallah önümüzdeki derste kaldığımız yerden devam ederiz. Cenab-ı Allah haktan, hidayetten ayırmasın. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum.